Selamlar, Fileye Temas'a hoş geldiniz. Bugün aslında olimpiyatlardaki grup etapları sonuçlandıktan sonra kısa bir değerlendirme yapmak istedim. Bu grup e, etabında aslında hem bizim takımımız hem de diğer takımlar neler yaptı, genel izlenimlerim nasıldı, birazcık bunlardan bahsetmek istedim. Çok detaylı bir şekilde maçların üzerinden geçmek istemiyorum. Çünkü maçlardan sonra zaten çok değer, e, detaylı analizler yapılıyor. Dolayısıyla ben birazcık hani kendi izlenimlerimi açıkçası paylaşmak istiyorum. Öncelikle Hollanda maçına bakıldığında bence ilk maçın özellikle başlarında takım inanılmaz seviyede gergin görünüyordu. Yani hiçbir şekilde orada olmaktan zevk almadıkları, sadece tamamen stres altında oldukları çok belliydi. Çok uzun süredir takımı bu kadar gergin görmediğimi söyleyebilirim. Dolayısıyla hani bu şekilde görmek biraz ilginçti diye düşünüyorum. İlk setlerde Vargas'ın biraz kötü oynaması takımda çok büyük bir panik ortamı oluşturdu bu maçta. Ve bu panik ortamından aslında takımın kendisini çıkarması zaman aldı. Çünkü sonuç olarak bu takım Vargas sahada olmadan da Hollanda'yı yenebilecek olan bir takım. Bunu birazcık bulması zor oldu açıkçası. Tabii ki bu toparlanmanın bulunabilmiş olması ve o maçın döndürüle-, döndürülmesi güzeldi. Ama aşırı seviyedeki bu gerginlik top hakimiyetinin kaybedilmesine sebep oldu. Yani çok fazla böyle garip hatalar yapmamıza vesaire sebep oldu maç içerisinde. Bu gerçekten hani hakikaten ilginçti ve oyuncuların gerçekten hani bu kadar tecrübeli oyuncular var sahada vesaire, ne kadar farklı bir stres altında olduklarını tekrardan hatırlattı diye düşünüyorum. Yalnız dediğim gibi hani tamamen kaybetmeyi reddettikleri bir maçtı bizim takımın. Bunu görebilmek aslında özellikle maçın sonlarında güzeldi diyebiliriz Hollanda maçıyla alakalı. Tabii ki Hollanda'nın burada bu anlamda kritik maçlardaki ve böyle kritik turnuvalardaki tecrübe eksiğini de iyi kullandığımızı düşünüyorum açıkçası. Bu kadar tecrübesi eksik olmasa belki bu maçı döndürmemiz, döndüremeyebilirdik diyelim. Dominik karşısında hücum oyuncularımız çok daha ayıktı. Daha iyi bir maç çıkardılar kesinlikle ve daha az hatayla oynayabildik. Burada pasör performansının da ilk maça göre daha iyi olmasının etkisi vardı bence.
Dominik tabii tarz olarak da daha fazla hata yapan bir takım. Bu da bizim iş-, işimizi çok kolaylaştırdı. Üzerine koyarak ilerlediğimiz bir maç olduğunu söylemek mümkün aslında. Yani Hollanda maçına göre çok daha ne yaptığını bilen bir takım vardı sahada diye düşünüyorum. İtalya karşısındaysa iyi servis atamamakla başlayan problemlerin ucuca eklendiğini gördük bütün alanlarda. Yalnız en büyük problem bence kesinlikle smaçörlerin topu öldürme sorunuydu. Hücum hiçbir şekilde çeşitlenemedi ve smaçörler gerçekten hiçbir şekilde çözüm bulamadı. Bu da aslında pasların belki Elif oyundayken birazcık kısa kalmasından, birazcık ortaya çok yakın kalmasından da kaynaklanıyordu diye düşündüm ben açıkçası. Cansu girdiğinde bu birazcık daha iyiye gitti. Ama tabii ki artık üçüncü set falan olmuştu. Birazcık daha zamana ihtiyaç vardı. O anlamda birazcık daha iyi bir performansa gidebilmesi için, oyuncuların hücum anlamında birazcık daha kendine güvenlerini bulabilmeleri için birazcık daha zamana ihtiyaç vardı o pas organizasyonu oturduktan sonra. Ama, e, dediğim gibi ciddi hani servis atamamakla başlayan, ucuca eklenmiş, tamamen büyük bir probleme dönüşen bir performans vardı sahada. Ve psikolojik anlamda da bunun geri dönüşü çok fazla bulunamadı. Çünkü tabii ki karşı takımın da çok az hatalı bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Bu da mental anlamda gerçekten geri dönüşü çok zor hale getiriyor. Çünkü zayıf bir alan vermemeye başlayınca karşıdaki takım, siz onu bulmakta zorlanabiliyorsunuz. Maçın başında bu zorlanacakları alanların birazcık bulunabilmesi gerekiyor ki, e, maçın ilerisinde kullanılabilsin. Bu yani tamamen bir, e, hani mental olarak da bir çöküşe sebep oldu diyebiliriz. Yani maçlara bakıldığında aslında böyle. Çok fazla detayına girmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi zaten her maç sonrası birçok kanalda güzel ana-, analizler de yapılıyor. Ee, genel anlamda grup performansına bakılırsa takımın, kötü taraftan başlamak gerekirse biraz önce bahsettiğim gibi smaçörlerin tamamında ben bu problemin olduğunu düşünüyorum. Ciddi bir top öldürme sorunu var. Bu Ebrar'ın sahada pek fazla olmamış olmasından da perçinlendiğini düşünüyorum açıkçası. Ee, bu konuda tabii ki alternatifleri ve form durumunu en iyi Santarelli ve teknik ekip biliyor. Ama hani en azından maçların başında sahada olsa en azından bir setin ilk yarısında ciddi bir blok defans ilgisi çekebilecek bir oyuncu Ebrar sahada. Hani böyle bir faydası en azından diğer oyunculara belki olabilir. Öbür türlü çünkü Hani hiç smaçörler hiçbir noktada kendi üzerlerine bir ilgi çekecek performansı bulamıyorlar. Bu da hem Vargas'ın hem de orta oyuncuların yapacağı hücumların çok sıkışmasına sebep oluyor. Ee, birazcık daha bütün smaçörler için direkt hedef odaklı bir yaklaşım gerekiyor. Blokları çok daha iyi kullanmaları gerekiyor. Birazcık daha paralel hücumlara ağırlık vermeleri, blok out yaptırmaya birazcık daha şey yapmaları gerekiyor, eğilmeleri gerekiyor. Ee, ve plaseleri de daha doğru seçimlerle, daha doğru noktalarla yapmaları gerekiyor açıkçası. Çünkü plase atmaya başlamamız bizim sadece ilk vurduğu top e, arkadan çıkarsa ya da bloğa takılırsa falan sonrasında risk almamak için biz plase atıyoruz. Risk almamak için değil, sayı almak için plase atmamız gerekiyor. Birazcık bu tabii ki oyun içerisinde oyuncuların kendilerine güvenlerinin artmasıyla birazcık daha rahat kullanmaya başladıkları bir yetkinlik tabii ki. Çözülemeyecek sorunlar da değil. Dolayısıyla birazcık daha hani oyuncuların direkt sayı odaklı bir yaklaşımı olması gerekiyor e, hücum ederken diye düşünüyorum. İkinci çok e, bu turnuvadaki büyük problem servis diye düşünüyorum ben. Servis, etkili servis atmaya bir şekilde başlamak zorundayız. Acil bir şekilde başlamak zorundayız. Bu anlamda ciddi bir problem var. Yani hem risk almıyoruz, e, risk almadığımız servisleri de tamam hafif bir servis atıyoruz ama en azından doğru oyuncuya, e, karşı tarafta bir anlamda sorun yaratabilecek bir oyuncuya bu servisleri atmamız lazım. Onu da yapmakta zorlanıyoruz. Bu servis konusunun ciddi bir nokta, yani ciddi bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Çünkü biraz etkili servis atsak aslında rakibe biraz hata yaptırmaya başlasak biz de biraz rahatlayabiliriz. Rakibe hata yaptıramadıkça gerginlik gittikçe tırmanmaya başlıyor bizim tarafta. Bu mental olarak da bir spirale sokuyor diye düşünüyorum ben takımı. Servis konusunda birazcık hani iyi bir ritim tutturmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Bunun bir e, şey yapılması lazım. Eğilinmesi gereken konulardan bir tanesi bence. Şimdi bu iki noktayı hani hızlı bir şekilde çözülmesi gereken sorunlar olarak söyleyebilirim açıkçası. Hani bu servis konusu biraz toparlandığında blok defansın daha iyi çalışmaya başlayacağını düşünüyorum kesinlikle. Ve hani aynı şekilde hücumda da bazen çaresiz kalış durumumuzun smaçörlerin daha direkt oyunuyla yine çözülebileceğini düşünüyorum açıkçası. Takımın birbirine birazcık e, elektrik ve enerji vermesi gerekiyor. Takımın birbirine birazcık hani nasıl diyeyim, karşı takımın karşı takıma hata yaptırarak bir motivasyon bulması gerekiyor. Fakat tabii ki her şey negatif de diyemeyeceğim. Pozitif birkaç noktadan da bahsedebilirim. Bunların ilki, takımın aslında bu kadar sakatlık vesaire sonrası fiziksel olarak ben iyi göründüğünü düşünüyorum. Yani, e, hem Hande'nin hem Zehra'nın hem Eda da bu sene sakatlıklarla boğuştu vesaire. Yani fiziksel anlamda ben çok büyük sınırlamalar, e, vücutlarında hissetmiyorum açıkçası oyuncuların. Problemlerin daha mental olması hızlı çözüm ihtimalini arttırıyor diye düşünüyorum. Bir anda bu mental spiralden çıkabilme ihtimallerini açık tutuyor oyuncuların diye düşünüyorum. Fiziksel anlamda bence hani bireysel an- konuda fiziksel açıdan bir problemleri sahada yok gibi görünüyor bence açıkçası. İkinci pozitif olduğunu düşündüğüm nokta tabii ki Ebrar'ın, e, bu son iki maçta işte ilk altı başlamaması, oynamaması vesaire biraz ilginç ge-, hepimize geldi. Ama herkes artık sahada bir şekilde başlaması gerektiğini, sahada olması gerektiği konusunda hemfikir gibi görünüyor. Eğer böyle olursa, eğer işler kötü gittiğinde alternatifler olan Derya, Meliha ve İlkin'in tamamı turnuvada ellerine top değdi. Anlamlı seviyede top oynadılar ve hani en azından hepsi bir set, iki set sahada kaldı. Çünkü eleme maçları olduğunda, işler bir şekilde kötü gitmeye başladığında birisini oyuna alırken bu da bir düşünce. Turnuva boyunca eline hiç top değmemiş bir oyuncuyu sahaya attığımızda beklentimiz de çok yüksek olmuyor ve o, o oyuncunun da vereceği performans tabii ki çok sınırlı oluyor. En azından bu noktada ben bütün oyuncuların bir şekilde bir zaman bulabildiğini ve turnuva havasına en azından kendi çaplarında girdiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bunu belki ileride Santarelli bir avantaja çevirebilir. İnşallah böyle bir avantaja dönüşür buradaki hani bol değişiklik geçirdiğimiz dönem. Ee, bu anlamda hani Ebrar'ın sahada olması gerektiğini ben de düşünüyorum. Tabii ki form durumu şimdi bizim çok fazla bilmediğimiz bir konu. Tabii ki bunu teknik ekip çok daha iyi biliyor. Hani f-, form anlamında çok yüksek seviyede olmayan bir oyuncudan da maksimum ne verim alabileceğimizi de tabii ki onlar çok daha iyi biliyor. Dolayısıyla hani buradaki seçimi ben doğru yapacaklarını düşünüyorum. Ee, ma-, yani yapabileceklerinin en iyisini yapmayı, iyi oynamayı, maç kazanmayı, bu turnuvada olabildiğince ileri gitmeyi bizden çok daha fazla istediklerinden eminim açıkçası. Ve bunun için her şeyi yapacaklarını da düşünüyorum. Doğru karar vermeye çalıştıklarını da düşünüyorum. Hani buradaki, e, Çin maçında nasıl bir alternatif olacak sahada görüş, göreceğiz. Zaten Çin eşleşmesi durumunda neler yapılması gerektiğini düşündüğümü rakip analizlerinde paylaşmıştım Çin'e değerlendirirken. Ee, ama yenemeyeceğimiz bir takım olmadığı kesin. İyi bir oyun oynamamız gerekiyor. Ser-, iyi servisle başlaması gereken bir oyun oynamamız gerekiyor. Orada ben hani Çin, ııı, takım olarak da aslında çok hızlı taktik değişiklikleri yapabildiklerinden bahsetmiştim. Orta oyuncularla, köşe oyuncularla hani oyun içerisindeki yönü çok hızlı değiştirebildiklerini ve setten sete büyük taktiksel farklarla sahada olabildiklerinden bahsetmiştim. Burada staff'ın ayak uyanık olması, staff'ın da B, C planlarının oluşmuş olmasının öneminden bahsetmiştim. Ee, böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Çok iyi, e, değerlendirilmesi gerekiyor Çin'in. Biraz enteresan bir takım ve dediğim gibi maç içerisinde oynadıkları taktiği çok hızlı değiştiren bir takım. Ee, İnşallah yani geçemeyeceğimiz bir takım kesinlikle değil. İki takımın maksimum performansı göz önünde bulundurulduğunda kesinlikle ben daha iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Ma- iyi bir performans ortaya koyduğumuz durumda. Göreceğiz bakalım nasıl olacak bundan sonraki performans takımımızın. İnşallah, e, Çin'i de güzel bir şekilde geçerek adımızı yarı finale yazdıracağız. O durumda zaten bir madalya maçı oynamamız garanti olacak. Bu da takıma hani, e, birazcık havaya sokacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Biz ve Çin dışında çeyrek finale çıkan diğer takımlara da kısaca bir bakalım, önemli olanlara. Burada ilk olarak Brezilya tabii güzel bir performansla çıktı. Set de vermedi grup bölümü boyunca ve çok yüksek savunma direnciyle dikkat çektiklerini söyleyebiliriz. Yalnız grubunda Polonya, Jap- Japonya ve Kenya ile karşılaştı. Tabii ki set vermemesi onlar için çok çok pozitif ama aşırı bir dirençle de karşılaşmadıklarını söyleyebiliriz belki. Ama dediğim gibi gerçekten çok yüksek bir motivasyonla ve çok yüksek bir savunma direnciyle oynadıkları kesin. Dolayısıyla gerçekten iyi bir olimpiyat turnuvası geçirdiklerini söyleyebiliriz. Çeyrek finalde de tabii ki Dominik'le karşılaşıyorlar. Onu da rahat geçeceklerini varsayarsak yarı finallere kadar aslında zorlanacakları bir maç olmadan gelecekler gibi görünüyor. Tabii ki bunun etkileri nasıl olacak göreceğiz. Çünkü hani böyle gelmeleri durumunda benim tahminim, e, Amerika'nın da Polonya'yı yenip Brezilya'nın rakibinin Amerika olacağı yönünde. Bu noktada tabii ki nasıl bir performans vereceklerini hep birlikte izleyeceğiz. Ama Brezilya'nın şimdiye kadar istediği şekilde bir turnuva geçirdiğini kesinlikle söyleyebiliriz. İkinci olarak İtalya'ya bakarsak V N L performanslarına göre birazcık daha düşük bir seviyede olduklarını söyleyebiliriz. Egonu V N L performansına göre bir tık daha hatalarını arttırmış durumda. Özellikle yalnız blok defans disiplini hiçbir şekilde bozulmuyor. Takımın bu blok defans disiplininin bozulmuyor olması da onlara ciddi bir direnç katıyor ve maç içerisinde çözüm bulma yetkinliklerini gerçekten yükseltiyor. Smaçörlerinde de biliyorsunuz onların bir kadro darlığı var. Yani sakat oyuncuları var vesaire. Bunu da aslında çok iyi bir blok defans organizasyonuyla ve ortaların da oyuna girebilmesiyle kapatabiliyorlar açıkçası. Ben hani harika bir durumda olmasa da İtalya takımı yüzde yüzde olmamalarına rağmen Sırbistan'ı açıkçası geçeceklerini düşünüyorum. Takımdaki çünkü hani hem tecrübe seviyesi hem de yetkinlik seviyesinin ben Sırbistan'a göre çok daha yüksek bir noktada olduğunu düşünüyorum. Ama şimdiye kadarki performanslarına bakıldığında dediğim gibi V N L'e göre bir tık daha düşük noktada olduklarını kesinlikle söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Üçüncü olarak Amerika'ya baktığımızda Çin'e atlıyorum. O zaten bizim rakibimiz olacağı için. Amerika'ya baktığımızda geçmişteki sistematik halinden birazcık daha uzak bir takım. Şu anda getirdikleri takım. Ve onlarda da smaçör ikilisini kararlaştırmakta bir sorun var. En başta Karç Kiray'ın Jordan Larson üzerinde ciddi bir ısrarı vardı. Bu ısrar çok anlamsız bir hal almaya başlamıştı açıkçası. Sonra onları değiştirdi. Şimdi Plummer ve Skinner ikilisiyle oynamaya çalışıyor. Tabii, tabii bu ikili de sürecin bundan sonraki maçlarında özellikle servis karşılamada ciddi bir problem haline dönüşmesi söz konusu olacak bir ikili. Tabii ki buradaki kararını göreceğiz ama bence burada Plummer ve Kelsey'yi birlikte oynatmak daha doğru bir karar olabilir. Çünkü zaten kulüpte de yan yana servis karşılayan, birbiriyle ritmi iyi olan iki oyuncu. Göreceğiz burada Karçkiray'ın kararı nasıl olacak ama şu haliyle Polonya'nın servislerine karşı problem yaşayacaklarını düşünüyorum. Böyle problem yaşamaya başladığında da Karçkiray çok fazla oyuncu değişikliği yapmaya başlıyor. Smaçörleri döndürmeye başlıyor. Bir noktadan sonra orta oyuncuları döndürmeye başlıyor vesaire. Yani Bir arayışa giriyor. Ama bir şekilde de bir çözüm bulmayı, verim alacak bir oyuncu bulmayı başarıyorlar aslında. Hiçbir zaman küçümsememek gerekiyor. Ben Polonya'yı aslında bu seviyelerdeki tecrübesi çok yüksek olmadığı için Polonya'yı çeyrek finalde geçeceklerini düşünüyorum. Ama Polonya'ya baktığımızda da, e, aslında bireysel yetenekleri olan bir takım olmakla birlikte birazcık dengesiz performans verebilen bir yapıları var. Kendilerinden ciddi bir başarı beklentileri de yok diye düşünüyorum. Hani voleybol dünyasının da hani altın madalyaya ortak bir noktada gördüğünü düşünmüyorum Polonya'yı açıkçası. Bu da birazcık acaba hani, e, yüzde yüz performansa gitme konusunda kendilerinde ciddi bir motivasyon bulmalarını engeller mi diye düşünmüyorum değil açıkçası. Bu belki çeyrek finalde birazcık kırılgan olmalarını sağlayabilir. Dediğim gibi ben Amerika onları geçer diye düşünüyorum açıkçası. Son olarak Sırbistan'a bakmak gerekirse olması gerekenden çok çok kötü bir noktada olduklarını onların da söyleyebiliriz. Büyük bir smaçör sorunları var. Ciddi bir orta oyuncu sorunları da var. Bence libero sıkıntısı da var bu takımın. Tamamen Boşkovic'in üzerine yıkılmış durumda oyun ve diğer oyunculardan neredeyse sıfır destek alıyor. Sadece Uzelac biraz destek verecek gibiydi. Onun da birazcık formu düştü ve çok hatalı bir oyun oynamaya başladı. Dolayısıyla takım tamamen Boşkovic'in üzerine yıkıldı ve tama-, çok ilginç bir sistemle oynamaya başladılar. Geçmişte de tabii ki Boskovic çok dominant bir oyuncuydu ama Sırbistan takımının bu kadar dengesiz bir oyun oynadığına çok fazla şahit olmuyorduk açıkçası diye düşünüyorum. Diğer oyuncularda büyük bir form problemi olması sebebiyle çok tek taraflı bir oyun oynamaya başladılar. Burada Guidetti'nin de maçlara mal olan bazı oyuncu değişiklikleri oldu. Özellikle Amerika maçında. Amerika maçının beşinci setinin sonlarında Boşkovic'i oyundan çıkardı. İkili değişiklik yaptı ve burada verdikleri birkaç sayılık seri onlar için maça mal oldu. Ee, böylece de sadece bir maç kazanabildiler grup aşamalarında. Ve hani dediğim gibi bu, burada tabii ki Guidetti'nin bir arayışa girmiş olması hani belki normal diyebiliriz. Çünkü gerçekten kesinlikle hiçbir destek yok Boşkovic'e. Ama bu arayışın da bir sonuç vermediğini kesinlikle söyleyebiliriz. Onlar da İtalya'yla tabii ki bu kötü geçirdikleri süreç sonunda İtalya'yla eşleşmek zorunda kaldılar. Çünkü sıralamada yedinci sıraya düşmüş oldular.
Tabii ki bu onlar için büyük bir problem. Ben İtalya'nın, hani İtalya'da tabii ki çok pasör çaprazı ağırlıklı bir oyun oynuyor ama özellikle orta oyunculardan çok ciddi katkı alabiliyor. Bu açıkçası Sırbistan için bu yönde kesinlikle değil. Dolayısıyla mucize olmazsa ben çeyrek finalde İtalya'ya eleneceklerinden emin gibiyim diyebilirim Sırbistan için. Dominik tarafında da hani çok detaylı bahsetmeye belki gerek yok. Ben Brezilya'nın şu aşamada Dominik'e açıkçası bir eleme turunda kaybedeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Brezilya'nın da o maçı alıp yarı finale çıkacağını kesinlikle düşünüyorum diyebilirim. Bugünlük bu kadar. Maçlar ilerledikçe görüşürüz tekrardan. Umuyorum bizim takımımız için de pozitif bir dönem ilerler bundan sonrası için turnuva içerisinde.